Fettuccine Alfredo, bir ızgara antrikot. Benim için müşteri masa sekiz, masa beş, masa on demek. Kim bunlar tanımıyorum ki. Yemeğimi beğendiler mi? Hoşlarına gitti mi? Nereden bileceğim ki? Onları hiç görmedim. İşte bu yüzden bu programı çekiyoruz. Yaptığım yemekleri sosyal medyada paylaşıyorum. Yorum yazanların evlerine bu sefer ben misafir olacağım. Bu sayede onlarla da tanışmış olacağım. Eskiden mutfak ziline basardım, şimdi kapı ziline basacağım. Ben Murat Şef, evinizin şefi. Merhaba.
Merhaba şefim.
Büşra. Beceremediğin kinoa salatasını yapmaya geldim.
Hoş geldin şefim. Ne gerek vardı? Tarifi verseydim ben yapardım.
Hoş bulduk. Olsun, senin elin başka, benim elim başka. Terlik alabilir miyim?
Buyur, buyur şefim. Tabii tabii.
Büşra benim sıkı takipçilerimden ve kinoa salatası sevdiğini biliyordum.
Ben kinoa salatasını çok seviyorum. Ee, Murat şefim de zaten takip ediyordum Instagram'dan. Bir gün kinoa salatası paylaşmış. Altına yorum yazdım ben de. Dedim ki benimki sizinki gibi olmuyor. Bir türlü o lezzeti yakalayamadım. Sonra baktım aradı beni Instagram'dan. Ee, ben gelip yapayım dedi. İnanamadım önce bu kadar mütevazı olduğuna. Sonra da çıktı geldi gerçekten.
Kendisiyle sözleştik. Ben de malzemelerimi alıp geldim. Teşekkür ederim.
Buyur, rica ederim.
Mutfağınız da bayağı güzelmiş, genişmiş.
Aa, teşekkür ederim.
Evet. Şimdi beceremediğiniz kinoa salatayı yapmaya geldim.
Becerememek demeyelim de olmuyor aynısı ya.
E olsun, sizin yapmanız başka, benim yapmam daha başka. Malzemelerimi çıkartayım hemen şöyle ben. Bir nar ekşisi getirdim. Bir güzel bir cevizim var. Ve olmazsa olmaz kinoa.
Kinoayı ben bir türlü düzgün pişirmeyi başaramadım galiba ya.
E, onu da öğretirim ben bugün size. Beyaz peynirim var, güzel böyle bir. Yeşillik olarak maydanoz, iceberg marul, olmazsa olmazım avokado, e, kapya biberim var ve çileğim var. Mutfağı güzelmiş. Her şey yerli yerinde.
Sağ olsun bütün malzemeleri de almış. Bana hiçbir şey bırakmadı. Hepsini geçti, kendi güzelce yaptı. Yardım etmeye çalıştım. Bir şeyler söyledim ama hiç gerçekten de e, bir şey yapmama gerek kalmadan gayet güzel, lezzetli bir salata yaptı bana.
Ee, şimdi sizden kinoayı haşlamak için bir ufak bir tencere rica ediyorum.
Tamam. Şöyle şu olur mu?
Evet, olur, olur.
Tamam.
Hatta siz de yapabilirsiniz. Şuna bunun iki katı kadar bir su koyacağız ve haşlamaya bırakacağız bunu. Hatta ben birazcık daha ilave edeyim ona. Tamam, bu kadar yeterli.
Biraz koyayım mı?
Koy koyun da. Tamamdır. Kapağını kapatmıyoruz. Çünkü şiştiği için taşabilir.
Ha.
Kendimi taktım. Şimdi sebzeleri yıkamaya başlayabiliriz. Şunu vereyim.
Tamam.
Şuradan maydanoz vereyim. Şu kadarı kadar yeterli bizim için.
Şu iceberg'in de yarısını vereceğim size.
Tamam.
Bunu da yıkamanızı rica edeceğim. Şöyle bırakayım bunu.
Tamam.
Çilekleri de biraz suda bekletmenizi hafif rica edeceğim. Bunun için uygun bir kap varsa.
Tamam. Var.
Bu kadar yeterli çileğimiz.
Verim.
Teşekkür ederim. Bunu da suyun içine bekletelim.
Tamam. Kinoa çok şişiyor mu haşlanırken?
Daha çok. Evet. Yani ne kadar yüz gram kinoa koyduğunuzda iki yüz gram elde edersiniz. Birebir haşlanır. Beyaz peyniri elinizle de ufalayabilirsiniz. Bıçakla da doğru bir bıçak varsa onunla doğrayabilirsiniz. Şu kadar peynir yeterli benim için.
Parçalanmaması için mi doğru bıçak?
Evet, parçalamaması için doğru bıçak ve e, ensiz bir bıçak lazım.
Tamam.
Enli bir bıçak aldığınızda parçalarsınız. Şöyle küçük bir bıçağa ihtiyacınız var.
Hmm.
Bununla daha iyi küp küp doğrayabilmek adına.
Ben büyük bıçakları daha çok seviyorum. Daha bıçakmış gibi hissettiriyor insana bence.
Evet, büyükler daha iyi ama burada bıçağın büyüklüğü önemli değil. Sadece tekniği ve kullanma açısı önemli. Peynirlerimi doğradım. Bunlar benim için yeterli. Cevizlerimi şimdi doğrayacağım. Cevizleri doğrayabilirsiniz. Elinizle de kırabilirsiniz. Bu size kalmış. Ben bazen elimle de doğrayabilirim böyle. Daha basit.
Ya, el lezzeti daha çok geçmiyor mu öyle?
E, tabii bir de böyle aslında cevizi elinizle kırmak daha güzel. Çünkü böyle sıkarak cevizin yağını ortaya çıkartıyorsunuz.
Hmm. Basit bir salata gibi gözüküyor aslında ama belli ki el hamaratlığı çok önemli.
Kinoa basit bir salata. E, tüm inceliklerini öğrettim. Artık top Büşra'da. Avokadoları biliyorsunuz olgun tercih etmemiz daha iyi. Avokadoları ben soymayı daha iyi tercih ediyorum. Daha güzel oluyor böyle. Şimdi bunları da ben küp küp doğrayacağım.
Bu kaynıyor. Ne kadar kaynayacak?
Birazcık daha kaynayacak. O hafif hafif içinden beyazlaşacak böyle. Daha güzel oluyor o zaman. Avokado sever misiniz?
Çok severim.
Zaten kinoa, avokado, çilek, peynir, bunlar aslında hem doyurucu hem lezzetli şeyler. Hem de mevsimin her anında bulabildiğimiz şeyler.
Evet, bir de çok tadı yok ya. Güzel oluyor. Her şey güzel gidiyor.
Evet. Özellikle avokadonun nötr bir tadı vardır. E, neyle yerseniz onunla çok iyi gider. Bunları da küçük küçük ama elinizle de bunları yapabilirsiniz. Ben şöyle ufak ufak keseceğim bunları.
Çilekleri yıkayayım mı?
Çilekleri evet yıkayalım ve kurulayalım lütfen.
Beklesin. Tamam.
Iceberg marulu sever misiniz?
Çok severim. Diğer marulları sevmiyorum hatta hiç. Bunun yenecek daha çok yeri varmış gibi geliyor.
Evet.
Kıvırcıklar falan oluyor. Onları hele hiç sevmiyorum.
Evet, onlar da çok şey olmuyor.
Kıvırcık olanları marul gibi gelmiyor hiç.
Bir kinoamıza bir bakalım, eğer beyazlaşma varsa.
Beyazlaşma yok bence. Var mı?
Bir kaşık rica edebilir miyim?
Anlayamamışım hiç.
Nerede kaşık? Teşekkür ederim. Büşra çok iyi bir öğrenci. Ne söylediysem harfiyen hepsini yerinde yaptı.
Ee, bazen şefler sırrını vermez ya. Hiç öyle değil. Her şeyi anlattı.
Bu birazcık daha patlaması lazım. Bu beyazlaşması için.
Hmm.
Ve beyazlaştığı zaman hazırdır. Eğer pilav yapıyorsanız daha geniş bir ölçekli tencerede bunu daha böyle pilav mantığında da yapabilirsiniz. Suyunu çekesiye kadar pişirip daha sonra içine tereyağı veya sevdiğiniz zeytinyağı karıştırıp demleyebilirsiniz.
Hmm.
Siz ne işle uğraşıyorsunuz?
E, avukatım ben. Hı hı.
Öyle mi? Ne kadar güzel.
Güzel işte, bütün meslekler kadar güzel ve bütün <laughs> meslekler kadar kötü.
Öyle değil canım, avukatlar, avukatlık güzel bir meslektir yani.
Güzel güzel, ben severek yapıyorum.
Onun dışında başka bir ilgilendiğiniz bir iş veya hobiniz var mı?
Yoga ile uğraşıyorum.
Öyle mi?
Aha. Biraz sinir stres atmak için başlamıştım. Sonradan her yoga yapan insan gibi büyük ihtimalle çoğumuzun olduğu gibi <laughs> daha profesyonel bir hale getirdim biraz. Bir şu salatayı istediğim gibi yapmayı beceremedim.
Biraz. Onda ben size yapmaya geldim işte bu yüzden. İnşallah bundan sonra kendiniz de yapabileceksiniz.
Yine olmaz ya. El lezzeti girecek şimdi. Gene benimki onun gibi <laughs> olmayacak büyük ihtimalle.
Evet, evet. Şeflerin değişik mutfaklarda çalışması zor bir şey. Ancak kendisi bana bu konuda çok yardımcı oldu.
Ben çalışan bir kadınım. O yüzden uzun meşakkatli yemekler bana çok zaman kaybettiriyor. Ama kinoa salatası pratik bir şekilde yapabileceğim bir yemek.
Şimdi normalde bu biberi közlememiz gerekir. Ben ama bunu incecik kıyacağım. İçinde hem güzel böyle, bilmiyorum seviyor musunuz biber?
Hı hı. Severim.
Acıyla aranız vesaire var mı?
Var.
Var.
Ya sevmediğim şey çok az benim. Genelde her şeyi yiyorum.
Anladım. E bu biber de biraz hem renk olsun hem bir rayiha olsun diye koyuyorum. Normalde bunun közlenmesi olur. Ama burada şimdi mutfağınızı kirletmek istemedim.
Aa, estağfurullah şefim, ne istiyorsan onu yapardık ya.
<laughs> Olsun. Fark ettiyseniz malzeme küçük olunca küçük bıçağa geçiyorum. Büyük olunca büyük bıçağa. Bunlar bizim için önemli şeyler.
Bıçaklar çok güzel zaten. Çok ara ara heves ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ondan sonra diyorum ki ne gerek var evde, sanki <laughs> ne kadar yemek pişiriyorsun ve bunun ne kadarı bıçağın çok önemli olmasından dolayı lezzeti kaçıyor.
İşte bizim için gerçekten önemli.
Bıçağın bir de lezzete katkısı da çoktur. Yani e, kör bir bıçakla yemek yapamazsınız. Ürünün suyu kaçar, her şeyi kaçar. Ama keskin bıçakla lezzetli yemekler yapabilirsiniz.
Oo, o zaman demek ki bıçak almak gerekiyormuş. Ondan ben yapamamışım düzgün. <laughs> Bu arada meğerse aramızdaki en büyük fark da bıçağıymış.
Bizim aslında bu ürünlerin suyunu buraya çıkartmamamız lazım. Domates hariç. Domatesin zaten suyunu kullanmayı zaten isteriz. Ama diğer ürünlerin suyunun gitmesini istemeyiz. Bu da önemli bir bilgidir aslında.
Şefim bu arada elim bolmuş. Kinoa salatası gibi değil, çilekli kinoa salatası gibi oldu.
Evet, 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 evet.
Rengarenk oldu. Çok güzel görünüyor ama şimdiden. Bu bence beyazlamaya başladı.
Evet, şimdi bir süzgeç sizden isteyeceğim.
Tamam.
Evet, şu an bu oldu. Bu benim için yeterli. Süz şöyle yapalım.
Tamam.
Bir çeşme açacağım. Sizden rica ederim. Evet. Şimdi bunu bir hemen eğer salata için kullanacaksam hemen soğutmam gerekiyor.
Hmm.
O çıtır çıtır. Bakın şu an bile elimi vurdukça çıtır çıtır oluyor.
Ben de bakayım mı?
Tabii bakabilirsiniz.
Alayım mı bir lokma?
Tabii.
Şaka bir yana benim yaptığım hata belli. Kinoayı pişirmeyi bilmiyormuşum. Suyunu çıkarmaması mı lazım?
Evet, suyun hiç kalmaması lazım. Şöyle, çünkü içerideki içine atacağımız malzemeyi sulandırır. Bir de bu bizim istemediğimiz bir şey. Malzemenin kendi suyuyla karışması daha güzel.
Hmm. Sağ olsun bana çok güzel bir şekilde öğretti.
Şimdi bunu karıştıracağım. Porsiyon biraz evet bayağı ağır oldu artık.
Çok iyi oldu.
Şimdi ben size karıştırmanızı rica edeceğim.
<laughs>
Ben de şimdi zeytinyağını yapacağım. Bunun için kullanmamız gereken zeytinyağı genellikle hani her yerden alınan Riviera zeytinyağı değildir.
Hmm.
Olması gereken natürel sızma zeytinyağıdır. Bunun için bu önemlidir yani salatalar için. Şimdi zeytinyağı seviyor musunuz?
Severim. Kim sevmez?
Bol bol o zaman şöyle.
Hmm.
Tamam.
Ay, çok güzel görünüyor.
Tamamdır.
Karıştırayım mı?
Evet, karıştırın. Alttan üste doğru ezmeden birazcık daha.
Çok korkuyorum şu an yanlış karıştırıp her şeyi mahvedeceğim.
Yok yok, hiç korkmayın. Hiç korkmayın.
<laughs>
Birazcık da nar ekşisi atacağım ben.
Olur. Onu da çok atabilir.
Sever misiniz nar ekşisi?
Evet, çok severim.
Şöyle, bu bunun için yeterli.
Hataylıyım ben aslen. Nar ekşisidir ve o nar ekşisi zeytinyağı benim zayıf noktam.
Öyle mi? O zaman birazcık daha atalım.
<laughs> Karıştırayım mı?
Bu da bunun için evet yeterli. Tuz kullanıyor musunuz?
Kullanıyorum. Vereyim mi tuz? Güzel olur mu?
İsterseniz biraz atabilirim. Biraz ama beyaz peynirin tuzu da var. Yeterli derseniz
Bilmiyorum ki. Yeterli mi? Bakayım mı tadına? Şuna bakayım mı?
bir bakın, tadına bir bakın. Eğer yeterliyse.
Hmm, hatta çok güzel olmuş.
Şimdi bir tabak rica edeceğim size bunu sunmak için.
Bu olur mu?
Evet olur. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Şöyle. Büşra mutfağa çok hakim. Neyin nerede olduğunu çok iyi biliyor.
Yaparken o kadar güzel anlattı ki kendim de yaptığımda artık en güzelini aynısını yapacağıma çok eminim. Mesela bu kadar bunu yaptık şimdi ne kadar dayanır buzdolabında kalsa?
Ee, bunu ya bir gün içinde tüketmeniz gerekir. Çünkü e, evet.
Hmm, o zaman çok yapmamak lazım.
En son üzerine biraz bir ceviz atabilirim. Şuradan elimle. Bu ceviz benim için yeterli. Ve buyurun afiyet olsun.
Çok güzel oldu. Yiyelim mi?
Afiyet olsun.
Yiyebilir miyiz artık?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Hmm. Şefim ben kinoa pişirmeyi bilmiyormuşum. <clears throat> Evet, çok güzel olmuş.
Şimdi öğrenmiş oldunuz.
<clears throat>
Afiyet olsun. Ben de biraz almak istiyorum.
Aa, benim bencilliğim. <laughs> Peki. Kendim yiyip.
Bir kaşık veya çatal alabilsem ben de. Sonuçta biz de yaptığımız yemeği yemek zorundayız.
Tabii içecek bir şey ister misin?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
<laughs> Bakıyor musunuz tadına yapınca yemekleri?
Tabii ki, tabii ki.
Bakıp böyle bir lokma alıp tabaktan bir lokma alıp göndermeli.
Hayır öyle değil. Öyle değil tabii ki de.
<laughs> Hayalim bir şey o çünkü.
Tabaklanmadan önce bizim yanımızda kaşıklarımız oluyor.
<laughs>
Kaşıklarımıza tadına bakıp ondan sonra gönderiyoruz.
Her seferinde mi?
Tabii ki her seferinde. Öyle olmak zorunda.
Hmm. Çok güzel olmuş, eline sağlık şefim.
Afiyet olsun.
Ama bana sözü var. Liste göndereceğim ve beceremediğim yemekleri yapmak için tekrar gelecek.
Ona bir söz verdim. Bana bir liste yapacak. Onun yapamadıklarını ben yapacağım.
Şefim beceremediğim başka yemekler de var. Onları da yapsak mı hazır gelmişken?
Tabii ne gibi?
Beşamel sos yapamıyorum düzgün. Et çok iyi pişiremiyorum. O bıçağımdan ama kaynaklı olabilir.
Hı hı.
Aslında bir sürü var daha. Ben listeye hazırlarım. <laughs> Uygun olunca.
Bence abartmayalım. Bence abartmayalım.
<laughs> Niye gelmişken her gelişinizde böyle bir iki tane bir iki tane yapsak çıkar aslında aradan.
Bir dahaki sefer o zaman diyelim.
<laughs> Ben anlamadım ki. Güya bana yapmaya geldi. Kendisi benden daha çok yedi.
Haklı. Kinoa salatası yapmaya geldim. Neredeyse hepsini ben yedim.
Şefim bana yapmaya geldin ama sen de fena yemiyorsun.
Evet, biraz fazla yedim gibi oldu.
Çok güzel olmuş ama eline sağlık.